Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir köyde köyde doğdum. Çok şaşır, şaşırıyorum. Köyde doğdum ve köydeki bunları aldım sadece arkadaşlar. Bunlar bana çünkü ev yaparken yarayacak. Size göstereyim dedim. He, bu arada arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir dakika şimdi düzgün yapalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz. Bu bir seri olacak arkadaşlar. Serimizin ismi Kurt. Ne? Serimizin ismini siz belirleyin arkadaşlar. Serimizin ismini, tamam mı? Çünkü ben tam bilmiyorum. Serimizin ismi tam ne olsun çok bilmiyorum. Şöyle bir gidelim. Şurada çok odun var gibi gözüküyor. Hızlı. Evet arkadaşlar, video devam etmeden önce kanala abone olmayı, beğeni atmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman devam edelim. Buradan şöyle gidelim. Burada çok odun var gibi gözüküyor. O yüzden tam bakın. Tam şuralar. Şu arkadaşlar, şuraya bakın. Tam gösterdiğim yere bakın. Bakın tam şurası. Gösterdim zaten. Burası. Buraya ev yapabiliriz. Odun al. Odun. Odun, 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 odun. Kır. Ne oluyor? Kır, kır, kır. Kır, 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 kır. Kır. Kırıldı. Bam, bam, bara, bam, bara, bam, bara, bam. Da, la, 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 la. Arkadaşlar, bu arada fonuna abone olmayı, beğeni atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar ona da. Benim kankam sayılır kendisi. Tam kanka değiliz, bilmiyorum. O istiyor mu kanka olmamızı? O bir bu videoyu izlerse yorumlara yazar, siz de görürsünüz. Şöyle yapalım arkadaşlar bence evimize. Şimdi neden ki bana Isabella seninle mezara ben ben Isabella. Şimdi da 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 la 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 la. Derin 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 derin. Boş yere balta yaptım.
Şimdi bunları kıralım. Birazcık bize taş lazım. Aklımdaki arkadaşlar plan çok iyi. Hızlıca yapalım. Şunu hızlıca kırıp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Video kaç dakikalık oldu bilmiyorum ama arkadaşlar uğraştım uğraştım. İki kere yattım. İki kere gece oldu bu zamana kadar. İlk arkadaşlar şuradan başladım. İlerledim, ilerledim. İlerledim, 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 ilerledim. Sonra da iç zemini yaptım. Taş kaç kere taş yakaladım. Şuradan da iniyoruz ve evimize geliyoruz. Evi de yaparız. Şöyle zemin. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi evi nasıl yapacağız ki? Şuradan şöyle. Evet. Birkaç tane odun kıralım. Arkadaşlar. Ama şey taş şey yapmamız lazım. Bakın ne yaptım buraya. Hop. Şuradan bir, iki, bir, üç, dört tane. Ha. Beş oldu, fazlasıyla oldu. Şunun bir tanesini buraya bak. Şuna dokun. Bir tane balta yapalım da. Bir, iki, üç. Üç taneymiş. Yanlış hesapladım. Şimdi. Ve çubuk. Neden bunu taşla yaptığımı bilmiyorum artık. O tahta tahtayla da yapabilirdim. Ama ben bu daha iyi durmadım ha. Değil mi? Dur, beş tane yemim var. Dur sana beş tane yem vereyim ha. Al sen de al. Dur çiftlik yapacağım. Arkadaşlar bu arada buraya bir tane kurt atmıştım. İşte gelin gelin siz gelin. Gelin siz. Şuraya açacağım. Çiftlik zamanında siz çıkaracağım. Sen düştün. Bir de sen düş. Abim düşün şuraya. Benim tatlı tavuğum düşer misin? Nasıl alttan geçebiliyorsun? Düşer misin? Yumurta yaptınız. Çok. Sen de şöyle düş. Sen de düş. Yumurta yaptınız. O yumurta Hey, bir tane daha vereyim size. Ay vurdum. Besleyeyim mi? Yemeyecek misiniz? O zaman kapattım, kalın orada. <laughs> Bak çıkmaya çalışıyor. Dur hatırlayamam. Toprak verdim çıkarsın. Şimdi birkaç tane odun kazıp geliyorum. Birkaç tane kazdım arkadaşlar. Bizim yeri unuttum. Orada. İki tane kazdım, altmış iki tane çıktı. Şimdi gel şuradan bir tane. Şuradan bir bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane az. He çubuk. E, çubuk niye yapamıyoruz? Çubuk neyle yapılıyordu? Çubuğu unuttum ya. Tahtayla yapamıyor muyuz o? Heh. Kaç? Beş tane yaptım. on iki tane çok oldu. İşte ne için var burada? Gel istersen, istersen gel, istersen gel, istersen. Verdim. Gör. Gördün mü direkt indirdim. Abi bu nasıl bir şey oluyor? Şöyle yere koy. Yere koyulmuyormuş. Ah. Gece mi oldu? Gece mi oldu? Gece mi oldu? Tam gece olduysa şöyle bir zemin yapalım. İşte bekleyin, uyuyacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar yatak alalım, uyuyalım. Uyuyalım, doğma noktası canavarlar var. Ah canavarlar. Hayır, ver onu bana. Ver. Yani. Niye şey çalışmıyor?
O zombi nerede? Hayır. Koş koş koş. İskelet ne haber? Vuruyor bir de. Oradan daha nasıl hadi. Oradan vuruyor. Koş. Koş. Nerede arkadaşlar ya? Böyle bir şey nasıl olur? Uf, boğulayım bir dakika. Evet. Şimdi. Çekil. İskelet artık benim yanımda. İskelet beni hızlandırdığın için teşekkürler. Orada orada. Eşyalarım gitmemiştir inşallah. La. Gittiyse de çok sıkıntı yok da. Ama onları biz emeğimizle aldık arkadaşlar. O creeper patladı mı orada? Oh, zarar gelmedi buraya. Suyun içinde patladı çünkü. Of. Ne kadar hızlı koşabilirim? Bir hızlı kadar hızlıyım. Hop. Gelemezsiniz ki. Ne kadar hızlı koşabilirim? Bir hızlı kadar hızlı.
Arkadaşlar böyle o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanala aa kaçayım şundan. Dur köye gideyim uyuyayım bari. Orada köyden yatak alabilirim. Çok da sıkıntı yok ya. Eşyalarımızı aldık. O yeter. Kemik ne alaka ya? Kemik iskelet mi öldü? Hızlıca uyuyalım, köyde videomuzu bitirelim o zaman. Arkadaşlar bu seri ikincisi de gelecek. İntikamımı alacağım ya. O, o, o. Kapat. Oh, burada şeyler varmış. O zaman burada arkadaşlar videomuzun sonuna gelebiliriz. De. Bekliyorsan videomuzun sonu arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. O evi de artık o evi de artık ikinci bölümde yaparız. O zaman arkadaşlar siz kanala abone olmayı, beğeni atmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.